Stokçulukla mücadele yasası meclisten geçti. Bundan sonra fahiş fiyat artışına neden olan stokçulara ağır cezalar verilecek. İşte ayrıntılar.
Markete girmeye korkuyoruz bir kere. <laughs> Şöyle bakıyorum fiyatlara.
Vallahi bilmiyoruz ki, her tarlalar, şeyler hep araba dolu ama bayiye giriyorsun yok diyor.
Arka arkaya gelen şikayetler hükümeti harekete geçirdi. Fahiş fiyat artışına neden olan stokçulukla mücadele için hazırlanan yasa mecliste kabul edildi. Artık stokçulara ağır cezalar verilecek.
Tamamen men edecek. Dükkanın tamamen kalacak. Para cezasına bağlamayacak. Bir de onun ticaret hayatıyla oynanacak.
Çok iyi olur. Hatta bunlar var ya, hepsini kapatmalar lazım. Normal eskiden olduğu gibi bakkalcılığa dönmesi lazım.
Düzenleme ile ucuza alınan ürünleri depoda bekletme dönemi sona erecek. Böylece fiyatların yükselmesinin önüne geçilecek.
35 lira dedi, şimdi kaç para? 100 kusur lira mı ne dedi zeytinyağının kilosunu dedi. Şimdi şoförle konuşmuştum. Gerçekten de öyle yani. Zaten bir zeytinyağını olmuyor ki bu işler. Etin kilosu çıkmış 200 liraya.
Bakın ben şimdi bir sürü bir şey almak için geldim. Bakıyorum sebzeler çok pahalı. En iyisi biz evimizde kuru fasulye, nohutumuzla idare edeceğiz.
Stok yaptığı tespit edilen işletmelere anında ceza uygulanacak. Cezalar 100 bin liradan başlayacak ve 2 milyon liraya kadar çıkabilecek.
Doların ani yükseliş gösterdiği süreçte bazı 0 kilometre otomobil satan bayiler stokçuluk yaptı. Bayilere otomobil almak için gelenler ise eli boş döndü. Halbuki bayiler yüksek fiyattan o araçları satmak için otoparklarında bekletiyorlardı.
Buna gerçekten çok ciddi cezalar verilmeli. Çünkü bu stokçuluk bizim de işimize çok mani oluyor. Şimdi bayilerde yüksek fiyatla araba alamayınca biz de mecburen fiyatları yükseltmek zorunda kalıyoruz.
Sıfır araç piyasada mutlaka olmalı ki üst tavan fiyatları belli olsun. Hala şu anda da bayilerin çoğunda mesela biz bile araç talebinde bulunuyoruz. Araç hala yok denilerek.
Düzenlemeyle hem tüketicinin hem de üreticinin korunması hedefleniyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.